Mutlu günler sevgili seyirciler. TRT Haber ekranlarına, TRT Radyo Haber'e hoş geldiniz. Eğitim Editörü programıyla karşınızdayız. Tercih süreci boyunca her gün TRT Haber ekranında sizlerle olacağız. Değerli konukları ağırlıyoruz. Eğitimci yazar Sayın Süleyman Beledioğlu ile birlikte üniversitelerimizin rektörleri bizlerle oluyor. Üniversitelerimizi tanıyoruz, meslekleri tanıyoruz ve bu süreçte, bu çok önemli tercih sürecinde sizlerin sorularınızı da yanıtlamaya gayret gösteriyoruz. Bugün yine çok değerli iki konuğumuz var. 19 Mayıs Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Vedat Ceyhan bizimle olacak ve Maltepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Şahin Karasar bizimle stüdyomuzda, kendileriyle sohbet edeceğiz. Eğitimci yazar, öğrencilerin sevgilisi, Türkiye'nin çok yakından tanıdığı isim Sayın Süleyman Beledioğlu ile birlikte bu ekranda her gün sizlerle olacağız dedik ama bonus hocanıza Sayın Süleyman Beledioğlu'na çokça soru geliyor. Eğitim editörü adresine, Instagram hesabımıza lütfen soru ve görüşlerinizi program boyunca da yazmayı unutmayın. Süremiz el verdiğince Sayın Beledioğlu'na bu suallerinizi yöneltmeye çalışacağım diyelim ve hız kesmeden başlayalım. Buyurunuz. Evet, hoş geldiniz yeniden. Hem sayın hocalarım, Sayın Beledioğlu, efendim hoş geldiniz. Evet, bu dönem çok önemli bir dönem öğrenciler için, tercih dönemindeler. Elbette ki hem seçecekleri, yazacakları bölümle ilgili hem de tabii ki üniversitelerle ilgili de bilgi sahibi olmayı oldukça çokça merak ediyorlar, istiyorlar. Profesör Doktor Sayın Vedat Ceyhan, sizinle devam edelim bu süre zarfında. Şimdi sizin öne çıkan bölümleriniz var ve bu anlamda da yeni açılacak bölümler de var. Şimdi biraz ondan bahsedelim. Çünkü meslekleri de tanımak lazım. Gerçekten öğrencilerin severek yapacakları mesleğe dair bölümleri de seçmeleri bu anlamda çok önemli. Biraz o akademik birimlerinizden bahsedelim. Bir de yeni açılacak bölümleriniz var. Bunu da dinlemek istiyoruz.
Peki, öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. 19 Mayıs Üniversitesi çok özel bir şehirde, kurtuluşa ilk adımın atıldığı bir şehirde çok özel bir üniversite. Yaklaşık 19 milyon metrekarelik çok güzel yeşille mavinin bir araya geldiği muhteşem bir kampüste öğrencilerimizi heyecanla, büyük bir hevesle bekliyoruz. Bu sınav sonuçları ve yapacakları tercihler de inşallah gönüllerine göre olur diyoruz. 19 Mayıs Üniversitesi'nde 644 tane farklı program yürütüyoruz. 233 tanesi lisans düzeyinde.
Çok disiplinli bir üniversiteyiz. Etkileşim çok önemli. Yani artık bir insanın kendi alanında bilgi alması yeterli değil. Kendini çok farklı alanlarda da entelektüel anlamda geliştirmesi, öğrenci arkadaşlarımıza böyle bir fırsat vermek açısından bizler de mutluyuz. Bu yıl özellikle sağlık alanında iki yeni programımızla öğrencilerimizin karşısındayız. Odyoloji ve ortez protez bölümleri lisans düzeyinde öğrenci kabulüne başlayacak. Ama özellikle geçen sene ilk kez öğrenci aldığımız, bu sene tekrar hatırlatmakta yarar gördüğüm dil ve konuşma terapisi bölümü de öğrenci arkadaşlarımızın mutlaka tercihler arasında değerlendirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ön lisans düzeyinde de çok güzel programlarımız var. Silah teknikerliği ile ilgili bir ön lisans programımız bu yıl öğrencilerimizle buluşuyor. Bizler güzel kampüsümüzde her yıl 9500 öğrencimizi karşılar. Her yıl yaklaşık 10.000 öğrencimizi mezun ederiz. 50.000 üniversitesi olan bir üniversiteyiz. Özellikle de odyoloji ile ortez protezin de altını çizmek istiyorum. Öğrenci arkadaşlarımız duyusal anlamda işitsel ve işitme problemleriyle ilgili bu alanı gelecek vadeden bir alan olduğunun altını çizmek isterim.
Hı hı.
Daha önce de bahsettiğim gibi özellikle de dil ve konuşma terapisi de geleceğin mesleklerinden bir tanesi.
Kesinlikle.
Çok fazla şu anda reel sektörde yetişmiş elemana da ihtiyaç duyulan bir alan.
Evet.
Kaldı ki bunun akademik camiada da karşılığı benzer şekilde boş.
Hı hı.
Yani dil ve konuşma terapisi alanında hem akademisyen açığımız hem de yetişmiş insan açığı bizi bekliyor.
Evet.
Biz bizi tercih eden öğrencilerimizle birlikte güzel günler yaşayacağımızı düşünüyoruz. 19 Mayıs Üniversitesi kampüs itibariyle son derece, son derece huzurlu, rahat ulaşılabilir, konaklama imkanları oldukça fazla. Yaklaşık 20 bin kişilik yurt sadece kampüsün içinde.
Çok güzel.
Üniversitemize ait bir 500 kişilik uluslararası öğrencilerimizin bulunduğu bir yurdumuz var ki burada müsaade ederseniz vurgulamak istiyorum. 19 Mayıs Üniversitesi 50.500 öğrenciye sahip. Bunun %10'u yabancı, uluslararası öğrenci.
Hı hı. Hı hı.
Burada şunu söylemek belki daha anlaşılır kılacaktır. Türkiye ortalaması %3. Bizim üniversitemizde bu ortalama %10. Bizim üniversitemize, kampüsümüze gelen bir öğrenci hem uluslararası bir kampüs hem yeşil bir kampüs. Green Metrics sıralamasında da 341. sırada yer alan bir kampüsüz. Bu manada öğrencilerimizin öğrenci topluluklarıyla, spor kompleksleriyle, olimpik yüzme havuzuyla, doğayla Baş başa bir kampüste eğitimini sürdüreceklerini düşünüyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sayın Ceyhan bahsetti. Konuşma terapisi bölümünden bahsetti. Yine dün de çok kıymetli rektörümüz buradaydı. Sağlık Bilimleri, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin de konuşma bozuklukları bölümü var. Bu Sayın Süleyman Belediyeoğlu da yine dün de bu konuya parmak bastı. Çokça soru geldi. Geleceğin meslekleri konusunda öğrenciler sorular soruyorlar. Gerçekten bu bölümler önümüzdeki dönemin en popüler meslekleri olacak. Çünkü hastalıklar başka bir şey ama o bozuklukları düzeltmek ya da işte terapi yapmak o bambaşka bir sanıyorum bir eğitim gerektiriyor. İşte o anlamda da 19 Mayıs Üniversitesi'nin bu bölümlerini de göz önünde bulundurabiliyorum ben de. Çünkü 19 Mayıs Üniversitesi'nin uluslararası öğrenci konusunda da biraz önce Sayın Ceyhan bahsetti. Bu anlamda çok fazla sayıda öğrenciniz var ve bir de ödüllü de bir üniversitesiniz.
Doğrudur Doğrudur.
Bu konuyla ilgili. Bunu biraz açabilir miyiz?
Çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz Türkiye İhracatçılar Birliği her sene hizmet ihracatı yapan firmalara ödüller veriyor. Her birini de kendi alanında değerlendiriyor. Eğitim ihracatı alanında da 19 Mayıs Üniversitesi iki kez, bir kez ikincilik, bir kez de üçüncülük aldı. Şu anda 5176 adet uluslararası öğrencimiz var. 104 farklı ülkeden. Bunların önemli bir kısmı lisans düzeyinde ve yüksek lisans doktor düzeyinde de giderek artan öğrenci profilimiz var. Bu bizim için çok önemli, çok da önem verdiğimiz bir konu. Sadece eğitim anlamında değil, araştırma ve geliştirme anlamında da biz uluslararasılaşmayı önemsediğimiz için yaptığımız ikili işbirliği anlaşmalarıyla Erasmus, Mevlana ve benzeri öğrenci hareketliliği programıyla da 19 Mayıs Üniversitesi bir üniversiteye tanınan en yüksek bütçe, biliyorsunuz %10'dan daha fazla kullanamıyor.
Evet.
Bunu kullanabilen tek üniversiteyiz. Çok sayıda öğrencimizi de uygun görmeleri halinde, istemeleri halinde yurt dışı imkanları sağlayabiliyoruz. Hem kampüste uluslararası öğrencilerle bir arada yaşıyorlar, hem de yurt dışına çıkıp bu deneyimleri paylaşmak istiyorlar. Bu anlamda uluslararası bir kampüs olma vizyonumuz her geçen gün biraz daha istekli bir şekilde devam ediyor. Umarım daha da artacaktır.
Çok güzel. Yani uluslararası işbirlikleriniz ve bu anlamda yürüttüğünüz çalışmalar öğrencilere mezuniyetten sonraki süreçte de meslek hayatlarında da zaten artı koyacaktır. Sayın Vedat Ceyhan, sizinle devam etmek istiyorum. Siz özellikle şu dikkatimi çekmişti. Üniversiteniz içerisinde tramvay ulaşımı var.
Bu oldukça öne çıkan, ender de rastlanan bir durum. Bu arada artık son dakikalara da giriyoruz. Hem biraz bu konudan bahsedin hem de sizi tercih edecek öğrencilere de her ikinizden de tavsiyeleriniz ve önerilerinizi de duymak isteriz. Buyurunuz.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten tramvay Samsun'un merkezinden kampüsümüzün en uç noktasına kadar bütün birimlerimize en fazla 50-60 metre yürüme mesafesine kadar öğrencimizi bırakan son derece modern, son derece çevreci bir ulaşım aracı. Biz buna çok özen gösteriyoruz. Kampüsümüzde yeşil kampüs, dumansız saha, çevre dostu kampüs, bu kavramların altını çok çiziyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu manada tramvaydan da öğrencilerimiz de çok memnun. Çalışan olarak bizler de çok memnunuz. Bizler de kullanıyor ve tercih ediyoruz. Bu manada öğrencilerimiz için çok önemli. Çok fazla da zamanı daraldığı için hızlıca öğrencilerimize sevdikleri mesleği tercih etmelerini, bir ömür boyu yapacakları, bir ömür boyu gidecekleri bir mesleğin seçiminin gün dönümünde, zamanında olduklarını hatırlamalarını, bu manada da önce kendi yeteneklerini ve kendi duygularını bir sorgulamalarını, daha sonra da elbette çevredeki insanların tekliflerini almalarını ve nihai kararları da kendilerini vermelerini tavsiye ediyorum.
Evet. Evet.
19 Mayıs Üniversitesi olarak 6500 çalışanı, 2550 akademisyeni olan 19 Mayıs Üniversitesi olarak ailemize yeni bireyleri katmaktan çok mutluluk duyacağımızı da ifade ederim bu vesileyle.
Evet. Hı hı. Sağ olunuz Profesör Doktor Sayın Vedat Ceyhan. Çok teşekkür ediyorum. Profesör 9 Mayıs Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Vedat Ceyhan bizimle birlikteydi. Maltepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Şahin Karasar bizimle birlikteydi ve sorularınızı içtenlikle yanıtlayan ve hepimizin yakından takip ettiği isim eğitimci yazar Sayın Süleyman Beledioğlu bizlerle birlikteydi. Her gün bu ekranda bizlerle birlikte olacak ve kıymetli rektörlerimizi de ağırlamaya devam edeceğiz. Yarın yine aynı saatte TRT Haber ekranında buluşmak üzere efendim. Hoşçakalın.